Kurban edilen hayvanların eti kemiği gölge varlıklardır. Aslında onun ifade ettiği mânâdır. O yüzden Mevlana diyor ki, keçinin gölgesini kurban etmeye kalkışma diyor. Kebap bayramı zannetme diyor. Zahirine takılma diyor. Kurbanın asıl manası Hakk'a takarrub, Cenab-ı Hakk'a yaklaşma, yakınlığımızı arttırmadır. Yine Cenab-ı Hak ayette buyuruyor, onların kurbanları ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat o sadece takvanıza ulaşır. Sizi hidayete erdirdiğinden dolayı Allah'ın lütfunu idrak edesiniz diye, Allah'ın lütfunu idrak edesiniz diye, Allah'ın ikramını o bu hayvanları böylesine istifade ver. Hiç koyun yaratmayabilirdi, büyükbaş yaratmayabilirdi. Resulüm güzel davrananları müjdele buyuruyor. Şükür halinde yaşayacağız. Velhâsıl her anımız bir takva. Allah bana bu kurbanları verdi. İmkânı var, kesiyorum. Ben de bu kurbanları ikram edeceğim. Mahrumları ikram edeceğim. Efendimizin hanesinde bir kurban kesildi. Akşam Ayşe ne oldu kurban dedi. Ya Resulallah dedi, bir kürek kemiği bize kaldı, hepsini dağıttım dedi. Ayşe çok iyi yaptın dedi. Demek ki hepsi bizim oldu dedi. Dağıttıkların hepsi bizim oldu buyurdu. Onun için ahirete gönderdiğimize bakacağız.